Selam arkadaşlar. Bugün imha girdik arkadaşımızla. Bu arkadaşımız yumuşuşmuş, haberim yok. Yazalım. seksen birdi galiba, öyle hatırlıyorum. Hemen gidelim şimdi. Arkadalar bu arada. Kör olduk ya. <laughs> Sasuke. Benim deyim G G. Aa, arkada. Arkalayacağım onu. Bir dakika, gel buraya. Ay, ikisini de vurabilirdim. Neyse. A K alalım, paramız ona yetiyor. Şimdi gidelim. Nereye gidelim? A mı gitsek, B mi gitsek? A remix. Dur alalım. Hiç olmadı. Var da e, renklisi yok. Güzelmiş lan. Çok pahalı bunlar oğlum markette, o yüzden. <laughs> Hemen girelim. Kör lan. Aa, bunlar bot oğlum. Ya benim de eğim yok ki. Bir dakika. Bunu görmediniz. Bunu <laughs> görmediniz. Eğilerek vurmak lazım. Dur, içeride adam. Mal lan bunlar. Aa, bıçak atmaya çalışıyordum. <laughs> Eğlencesine oynuyorum ya. Gerçek oynamıyorum. Bot bunlar zaten. Eğlencesine oynuyoruz ya. Baksana, O P S hepsi. O P S. Neyse, bir gerçek oynayışımı göstereyim o zaman. Paramız... Lan oğlum, yerde A K varmış. on şarjım var ya. Şöyle bir şey olamaz. Şöyle koysam. İyi, böyle oynayabilirsem oynarım. Yani yüz abone az kaldı aslında ama yani sizin abone olmanız lazım. Başlayalım hemen gerçek oyunumuza. Bak, oyun donmasa oyun donmasa oynayacağım da oynayamıyorum işte. Şarj da aç. Az. Seni izliyoruz, bakalım alabilecek mi onu. Sisi flash mı lan o? Flash var kanka yani. Ne tek kaldı, bomba kurulu. Çözdü bile koçum. <laughs> Tamam, ilk el biraz verdik bunlara. Şimdi ne alsalım? Alalım. Alsak acaba? Sağ oynayabilir miyiz bakalım. İlk deneyeceğiz. Hemen gidelim A'ya doğru. Bomba bendeymiş, atalım. Kurmayı bilmiyorum. <laughs> Kim aldı? Evet. Adama bıçak attık abi. <laughs> Gidelim hemen. O bıçak yiyen keriz kimdi lan bende? <laughs> Ha, Sasuke'ymiş. Ha, o ne lan? Ha, pompalı. M dört olsa almıştım. Aslında o bıçakladığım adam da vardı M dört ama almadım. Arkadan geliyorlar vay. Yalnız buradan gelen yok sanki, evet. Hepsi içeride. on beş canım var, dokunsalar öleceğim. Ay, ikisi de içeride. Zengin bu city lan. Her yer silah kaynıyor. <coughs> Biraz sesim kısık ya galiba. Hemen gidelim yine A'ya. Bir dakika. Heh. Kaç dakika oldu? dört dakika olmuş. Hop, havalı gidiş olmadı. <laughs> Sesim biraz kısık, kusura bakmayın ya. Nedense hasta mıyım neyim? Adam orada. Sis kaynıyor oğlum her yer. Önümü nasıl göreceğim? Arkamda yoktur inşallah. Bir dakika. O onu arkaladı. Ben de onu arkalayacağım. Bana pusma artık dedi. Ya bak, dikkatim dağıldı ya. Eğimim gitti başka yere. Yok ya. <laughs> C T geçtik. Ne yiyeceğimiz? Hı hı. Hemen gidelim. Ben pusmuyorum. Ben koşarak vuruyorum dostum yani. Doğru söylüyorsun Bulut. Flashlayalım girelim, bunlar kaşındı. Lan kendimi bir kör etmesem abi.
Girdim. Hepsi arkalamak lazım. Ha? Dostum ne yapıyorsun dostum? <laughs> Opsların işi ya. Ya bunlar bot şu an iyi oynayabiliyor. Benim takım mük. <laughs> Bir dakika. S B. <laughs> Ya yok yazmayacağım ya, üzülmesin. Sen tek başına takım taşıyor. Taşıyor derken aslında iki iki iki. İkisi de iki vurmuş. Biri sıfır. Botlar çünkü. Baksana dostum adama. Nerede lan? Burada bir yerde vardı sanki. Aa gidiyor. Arabaların orada olmasın bu. Nerede lan bu şahıs? Burada mısın? Arkamızda ya. Oğlum gözükmüyor. Kör oldum. Aa adam ya. Lan eğim gitti. Adam ikimiz deydi ya. Hadi ben ölüyorum desen nasıl ölüyorsun? Mermi mi geçmiyor? Helal. Adam şey yakalandı aga be. <laughs> Kaç dakika oldu? sekiz dakika olmuş vay. Zaman biraz hızlı geçiyor sanki. Dur Sasuke'yi arkalamak lazım. Base'de adam yok. Sasuke, Talha geldi. <laughs> Ya hay Allah belanı versin. <laughs> Ne oluyor lan? Ya oğlum dedim adam uzak bir saniye. Adam nereye kurdu? Lan B kurmuş, B kurmuş, B kurmuş. Biraz ses alalım. Böyle almak lazım.
Aa, dur dur. Çok iyi bir şey ha. Çözdük. <laughs> Neredesiniz lan? Oğlum adamlar bombayı kurup yok olmuşlar lan sanki. Bedava bomba çözdük. <laughs> Kazandık evet dostum. M V P olmuşum da aslında o da on bir vurmuş. Benim asistim var ya. Evet, bu benim bak şu ortadaki. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize bakın. Bay bay.